Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle birlikte e, şekil mouse im, imlecinin yapımını göstereceğim bu şekilde imlecimiz. İlk önce Google'a giriyoruz. Chrome olabilir. Evet, kapatayım. Evet. Buraya Night Diamond yazıyoruz. Buradan Night Diamond ve üç nokta sıfır. Buna girelim. Evet. Burada bir renk geldi bana. Burada kırmızı var, yeşil var, mor var. Ondan sonra hangi renk? Beyaz var. Tekrardan beyaz var. Evet, burada da mavimiz var. Evet, bunu nasıl indireceğimizi gösterelim. Burada mesela bende kırmızı var. Yine de kırmızıyı yükleyelim. Bir şey getirdiğinizde böyle yansın yansın oluyor. Evet, buradan seçtiğimiz rengi bu şekilde bu indirme tuşuna tıklıyoruz. Buradan Free'yi seçip Download Now diyoruz. Evet, bilgisayarınızda WinRAR olması gerekiyor. Onu da göstereyim. WinRAR yazdık. WinRAR Download Free. Oradan yüklüyoruz. Ve buradan bunu açıyoruz. Bu klasörü masa üstüne atıyoruz. Bu klasörü açtık. Ve evet, gördüğünüz gibi Installer diyor, Update diyor, Preview diyor, Download diyor. Siz bu R R Installer'a sağ tıklayın. Evet, ben de Windows on bir olduğu için ben diğer seçenekleri göster diyeceğim. Buradan yükleye tıklayacağız. Evet, ondan sonra yüklenecek. Arama kısmına geliyoruz. Ses diyoruz. Ses ayarları. Evet, bekleyelim. Evet. Ses değil. Pardon. Ses değil. Fare yazıyoruz. Şaşırdım ben. Evet, buradan ilgili ayarlar. Buradan ek fare ayarlarına tıklıyoruz. İşaretçiler. Buradan tıklıyoruz. Sizde yok diyecek. Burada ben göstereyim. Ek fare ayarları diyoruz. Burada sizde yok yazacak. Siz buradan indirdiğiniz şeyi seçin. Benimki Ruby Red. Ve buna tamam diyorum. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.